Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş. Şimdi size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Çok güzel e, örtüler var.
Örtüler var.
Dur bir bakalım fiyatına da.
Yazmıyor.
doksana yüz altmışmış ölçüleri.
Ha, burada yazıyor beş yüz doksan dokuz.
Heh, beş yüz doksan dokuz lira.
yüzde yetmişi düşecek yani. Yüz, kaç oluyor? altı yüzün yüzde yetmişi düşünce. Öyle bir şeyler.
Hı hı, şöyle bakalım.
<laughs> Bak değişik şekilde renkleri de var.
Onları gösterelim. Bak şu burada bulmuşken gösterelim bunları. Bak ne kadar güzel.
O sekiz yüz mesela.
Bu sekiz yüz lira. Fiyatları değişiyor bazılarının. Bunu söyledin değil mi sen?
Hı hı.
Bak şurada.
yüz seksen liraya geliyor.
Aa, şu şu.
altı yüz liranın yüzde yetmişi yüz seksen.
Şu benim hoşuma gitti ya. Bu kaç para?
O da sekiz yüz.
Hı hı. Şöyle bir tanesini tutuyorum, biri şey yapıyor.
Hepsi düşüyor bunların ya.
Şu benim şeye benziyor biliyor musun? Migros'tan aldığımıza.
Evet.
Örtüye bak, güzelmiş. Böyle güzel örtüler var. Şuna bakalım.
Bu da iki yüz kırka geliyor anne.
iki yüz kırka mı geliyor?
Hı hı. yüzde yetmişi düşünce.
E, güzel. Güzel. Bak bunları bir göstermek istedik. Böyle çeşit bol burada. Dört parça yemek takımları var. Bunlarda da indirimler olmuş. iki bin dört yüz doksan dokuz lira yerine bin yedi yüz doksan dokuz lira inmiş.
Yok bence şöyle.
Nasıl?
Bazıları iki bin beş yüze düşüyor, bazıları bin sekiz yüze düşüyor modeline göre.
He, tamam. Tamam tamam. Modele göre. Tamam, senin dediğin doğru.
Mesela bu büyük ihtimalle iki bin beş yüzdür. Çünkü baksana new bun diyor.
Kaliteli. Evet.
Yeni.
Aynen aynen. Onlar şeyine göre değişiyor.
Şu mesela bin sekiz yüzdür.
Bak şu bin sekiz yüzdür. Kalitesine göre arkadaşlar.
Hı hı.
Bu şekilde. Çok güzel bir takım bulduk arkadaşlar. Madame Coco'da ilk defa görüyorum ben bunu. Baksana şunun güzelliğine, şöyle göstereyim size. Çok güzel, bayıldım buna. Fiyatını da söyleyeceğim size. Şöyle bakalım. dokuz.
on bin, on bin dokuz yüz doksan dokuz galiba değil mi?
Evet evet.
Ama yüzde yetmişi düşecek.
Tabii tabii. Düşecek. Yani aynı.
Yani o civarlara geliyor. Demin söylediğimiz civarlara geliyor. iki bin beş yüz üç bin civarına geliyor sanırım.
Aha, iki bin, aynen aynen. iki bin beş yüz civarına geliyor.
O civarlara geliyor evet.
Bence iyi. Bak şöyle açında bulduk.
Şu var. Şuna da bakalım. Bu daha uygundur kesin.
Şu, bu daha uygundur.
Ee, bu tekli satılıyor.
Tekli satılıyor ya bunlar.
Şu üç yüz, şu üç yüz elli.
Şu iki, evet üç yüz elli. Şu servis tabağına bakalım. Onu da söyleyelim size. üç yüz altmış dokuz lira. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak ayrıyetten.
Şöyle bir tane halı var ama bunun fiyatı yok değil mi? Alttakine bakalım.
Dur alttakine bakalım. İlla vardır. Ha bak şu. iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Bu da yüz yirmiye yüz yetmiş ölçüleri şunun.
Bak şöyle çeşitleri gösterelim. Fiyatları olanları da söyleriz size. Bak şu güzelmiş, şu var ya. Keşke bunun fiyatını buluruz belki. Şu var. Bunda da mı?
Bunda da yazmıyor fiyat.
Bunda da yazmıyor. Şu alt tarafa bakarız. Şöyle.
Şu karşıdakilere bakalım.
Tamam.
Asılılara.
Tamam bakalım.
Bunları şöyle koyayım. Bak şu mesela benim hoşuma gitti.
Aa, vallahi en güzelini bulmuşum kız.
Var mı fiyat?
Çok güzel. Dur dur. Öbür tarafta vardır. Gel. Şunu çevir. Heh, orasında vardır.
Mm-mm, yok. Demek ki diğer tarafında.
Al, altı metrekare.
Tüh, keşke bu da yakın tarafta olsaydı.
Dur dur, o kolay.
Bayağı da güzelmiş ha.
Ha, dur ben de merak ettim onun fiyatını ama yazmıyor.
Yazmıyor. Etiketi bulduk ama yok.
yüz altmışa iki yüz otuz.
Hı hı.
Sizin için şuraya bile girdim. <laughs> Araya.
Aynen.
Çok güzel. Sorarız olmadı. Bak bu çok güzel valla. Bakayım şunda var mı fiyat? Bazılarında fiyat var. Bak mesela bunda. Bunda da yok.
Halılar da evet.
Şöyle göstereyim gene de. Biz bulursak. Bak şu da güzel, gördün mü? Çok canlı bir rengi var. Bakayım fiyatı var mı? Maalesef Madame Coco'da çok güzel bir masa örtüsü gördüm. Hiç böyle daha önce görmedik. Görmedim bunu, ilk defa gösteriyoruz size. bin yüz lira. Bunda da yüzde yetmiş indirim olacak. Bunun ölçülerine bir bakalım. yüz elli iki yüz. Bak ne kadar güzel değil mi?
Evet güzelmiş.
Tam böyle yazlık güzel.
Şu da farklı.
Dur farklı olanları bir gösterelim.
Bak.
Evet o da farklı. Şu var bak, gri düz. Bu da iki bin beş yüz liraymış. iki bin, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. iki bin beş yüz lira yani. yüz altmışa iki yüz otuz. Bunun ölçüleri daha büyük. Ama benim demin elindeki hoşuma gitti.
Yeşil mi?
Ha, şu demin gösterdim ya.
Hı.
Bu da iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu da yüz altmışa üç yüz. Hı, ne kadar büyük, çok büyük yani.
Yemek, yirmi dört parça yemek takımları iki bin T L'ymiş.
Bak şöyle size gösterelim modellerini. Çok da güzel tabaklar. Bak şu, onların şeyleri de var. Şöyle. Değişik böyle. Şu tencereler var. Bak bunlar da yeni gelmiş. Çok güzel ürünler. Dışı emaye, içi de titanyum diye geçiyor. Bunların fiyatları e, söyleriz biz şimdi.
Kutusunda yazar mı acaba? Şöyle kutusu burada.
Kutu burada. Bir bakalım bakalım ne kadarmış kutusuna.
Dur. sekiz bin diyor. sekiz binin yüzde yetmişi düşecek işte.
Evet, yüzde yetmişi düşünce zaten fiyat çıkıyor ortaya.
Bakalım tabaklara. Burada çok çeşit tabaklar var.
Burası yeni açılmış arkadaşlar. Onun için sizlere göstermek istiyoruz fiyatları olanlar. yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Tabii bu etiket fiyatına aldanmayın. yüzde yetmiş düşecek. Şöyle. Bak şöyle ben size çeşitlerini göstereyim.
Şu var. Bu da üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle şeylerini göstereyim. Modellerini bak. Çeşit çeşit. Ay ne kadar güzel. Şöyle. Bunlar ne kadar?
Yeni gelmiş bunlar ha.
Yeni yeni.
Ama yazmıyor fiyat, kutusu vardır belki.
Bunlar yeni. O yüzden fiyat da yazmıyor. Şu pasta tabağını söyleyeyim. Ee, iki yüz kırk dokuz mu bu?
Evet.
Daha da düşecek yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş düşecek.
Yani onlar şey değil. Bu da üç yüz yetmiş dokuz lira. Bu da iyi.
Aynen.
Kocaman tabak. İnecek daha. Yani o fiyatta kalmayacak.
Bu ne?
Aa, ne güzelmiş.
üç bin T L diyor ama bu da düşecek yüzde yetmiş.
Bak şu az önce gösterdiğimiz, e, tencerelerin bu renkleri de var. Kırmızı. Onu da söyleyelim size. Şunlar var. Bak ne kadar güzel şu cam tabaklar. Allah, bunlar da yeni gelmiş. Bak fiyat koymamışlar.
Aa evet. Belki şunda vardır.
Bakalım onda var mı? Hepsinin hiçbirinde yok bence.
Bunda da yok.
Bir de şuna bakayım ben siz, sizler için.
Etiket var ama fiyat yazmıyor.
Yazıyor burada. yüz yetmiş dokuz bunun fiyatı. Bunlar da yüzde yetmiş inecek. Öyle çıkacak fiyatı, gerçek fiyatı.
Hı hı.
Şuna bakalım. Bu da bin yüz liraymış.
Bak şurada açı var. Şu ikisi.
Tamam, şunlar. Açıkları da var. Ne kadar güzel ama. Çok da güzel. Baksana şunların desenleri.
Bak şu fincanlar yeni gelmiş.
Evet. Onların fiyatı da şu değil mi?
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli inecek.
yüzde yetmiş düşecek.
Evet. Şunlar var.
Buraya açıklarını koymaları çok iyi olmuş.
Evet evet, bu çok iyi olmuş. Biz de uğraşmıyoruz. Kutudan koy, tekrar yerine koy düzenli şekilde. Biz öyle aldığımızı düzeltiyoruz. Hiçbir zaman karışık koymuyoruz.
Hı hı.
Yani biz öyle düzenli insanlarız. Öyle sevmeyiz.
Yani kimseye de zorluk çıkarmaya gerek yok, çalışanlara olsun. Yani herkesin bir işi var sonuçta.
Tabii tabii.
E, aldığınızı düzenli bırakmak, bulduğunuz gibi bırakmak bence durumundasınız yani.
Aynen. Şu da iki yüz yirmi dokuz liraymış. Bunda da yüzde yetmiş indirim olacak. Bu da yüz doksan dokuz liraymış bunun fiyatı. Bu daha uygun şu elimdeki. Çok da güzelmiş. Şöyle bak. Şunun güzelliğine bak. Bunun kutusunu bulur söyleriz. Çok tatlılar ya.
Şu tepsiye bak.
Aa, o yeni gelmiş. Bu köşe çok güzel. Bir de şunları söyleyelim mi? Ama var mı?
Amerikan servis. Dur altında. En altında.
Yazıyor mu?
dokuz yüz yazıyor. dokuz yüzün yüzde yetmişi düşecek.
Aynen. Şöyle.
Şu tepsi çok güzelmiş ya.
Aha, onun fiyatına bakalım dur.
Var mı etiketi?
Vardır ya. Ben onu dikkatlice alayım da.
Tamam, ona bakalım. Şu kırmızı tencere de çok güzelmiş.
Şöyle bak. Ama fiyat yazmamışlar. Ne yazık ki.
Bu kırmızı tencereler iki bin T L, yedi parça.
Evet evet, onlar iki bin lira.
Şöyle arkada etiket var, oradan gördüm.
Tamam. Yani iki bin liraya düşüyor. De, az önce söylemiştik ya.
Hı hı. Bunlar da çok güzelmiş. Bunlar da iki bin.
Evet, onlar var. Bunları da gösterelim size. altı yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatı. Şöyle tabii yüzde yetmişte indirim olacak. Şöyle bak. Şöyle açığı da var. Onu da, onu da göster.
Hı. Bu on iki parçaymış. altı kişilik.
Tamam, onun fiyatına bakalım.
Şurada yazar, dur.
Bakalım o ne kadar? bin sekiz yüz doksan dokuz lira onun fiyatı.
Şunlar var. Bunlar da iki yüz elli ama bunlar da yeni, baksana o kadar şahane ki.
iki yüz elli. Bunlar da yeni. Hı hı.
Şunlara bakalım bir de. Bunlar daha önce de vardı. iki yüz yirmi dokuz lira bunların fiyatları. yüzde yetmişte inince bayağı inecek.
Bakalım farklı bir şeyler göstermeyi istiyoruz özellikle.
Evet, burası bizde farklı. Bak şöyle var.
O yüzden farklı bir mağazaya geldik zaten.
Evet, burası bayağı büyük ve de yeni açılmış.
Yeni açılmış.
O yüzden sizlerle paylaşmak istiyoruz. Daha değişik ürünler gösterelim istiyoruz. Yani aynı şeyleri göstermek istemiyoruz biz de. Farklı şeyler olsun istiyoruz. bin altı yüz liraymış bu da. Şöyle değişik yeni ürünler. beş yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatı.
Ay çok güzelmiş.
Çok güzel, beğendim bunları. Bak farklı şeyler. Bak şunun böyle bir rengi daha var. Şunlar var. Bunların, bunlar aynı zaten.
Hı hı.
Ben de aynı farklı zannettim.
Şu bak.
Şunlar bak şu az önce gösterdiklerimizin farklı renkleri.
Heh.
iki yüz elli lira. Bunlar yeni gelmiş.
Şunlar da
Bak onlar da yeni. Şurada onların fiyatı neymiş?
iki yüz elli.
Bak onun bir de pembesi var. Dur.
Bunlar yeni gelmiş.
Şöyle elimle tutayım da. Bak bunlar yeni.
Hı hı. Bakalım şuna.
Şunlar da yeni.
Hı hı.
Baksana bunu ilk defa görüyorum ben. Fiyat yok zaten.
Fiyat bile yok. <laughs>
Çünkü yenilere koymamışlar. Etiket yapıştırmamışlar. O ne kadar?
Bu sekiz yüz.
sekiz yüz. yüzde yetmiş inince bayağı inecek yani. Şunlar Ama bayağı farklı diyor yani. üç yüz yetmiş dokuz lira bu servis tabakları. yüz yirmi dört lira bunlar da. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak. Şöyle.
Fiyatı burada yazıyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Az önce gösterdiğimiz tencereler işte bunlar. E, titanyum diye geçiyor. Dışı da emaye. İçi titanyum. Titanyum diye geçiyor.
Tencere.
Ne kadar çok çeşit var. Bak bunları da gösterelim. Bunlar da bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Şu gördüğünüz yedi parça.
Aynı fiyat.
Renklerine bak, çok çeşit var. Çok güzeller bunlar. Bak şöyle açıp göstereyim içini de. Şu sahanları da bir gösterelim.
Şunlar mı?
Hmm.
Bunun fiyatı var mı? İnşallah vardır.
Varsa bakalım şöyle altına. Ama yok. Bunun kutusunu bulursak söyleriz. Çok güzel bak. Şunları da gösterelim. Bakayım var mı fiyat. Bunların kutusunu bulmamız gerekiyor. Bunlarda fiyat yok şu an.
Şu mu acaba kutusu?
Onlar mı? Çıkar bakayım.
Baksana bu.
Evet evet o. Dur dur. Buldum ben. Şöyle kutu içinde de ürün var.
Hı hı.
Ne kadar bu? Bakalım.
Dur bakayım.
Şu.
iki bin iki yüz elli.
Evet.
Tabii yüzde yetmiş düşecek bu.
İyi, kutusunu da bulduk.
Şöyle bakın bak. Şunlar da var anne. Şunlara bak. Bunlar açık olması çok iyi.
Hmm.
Normalde hep kutulu oluyordu. Gösteremiyorduk bunları.
Tamam, şöyle gösterelim. Çok tatlılar.
Bu on sekiz santimmiş. Mesela fiyatına bir bakalım. bin altı yüz elli lira düşecek bu da yüzde yetmiş.
Hı hı.
Sonra şu var.
Dur.
on altı santim, bu daha küçük. Şu şu.
on altı santim. Şu mu?
Hı hı.
Dur onun kutusuna bakalım.
Burada yazar. bin üç yüz yirmi dört liraymış. yüzde yetmişte indirim olacak.
Hı hı.
Bir de şu var. on sekiz santim.
Onu demin söyledik, aynısı.
Ha, söyledik mi? Tamam.
Başka şu demlik var ama bunun kutusu yok.
Ha, şöyle gösterelim. Kutusunu bulursak biz size söyleriz.
Var mı altında bakayım?
Var mı? Bak bakalım.
Fiyat var mı diye baktım, yok.
Yok yok.
Hayır.
Kutularda yazıyor bunların fiyatları.
E, tüm ürünlerde yüz yetmiş indirim varken şu çaydanlıklara da bakalım istedik.
Ama çok güzeller.
Mesela bu çok güzelmiş ama bunun kutusu hangisi?
Ben bakayım kutusuna.
Bunları koymuşlar buraya ama kutu yok.
Kutuyu buluruz ya.
Güzel tepsilerin buraya geldik. Aa, iki, burası var ya, ileri doğru da genişliyor. Oraya da bakarız.
Çok büyük.
Çok büyük bir mağaza.
Oraya da bakarız. Dur. Onun bir de beyazı var.
Mesela bu tepsi üç yüz otuz dokuz yazıyor.
Bak şurada. Şu beyazı da göster. Hı, iki model var.
Böyle.
Şöyle tekrar koyalım yerine.
Şuna bakalım.
Bak bunlar da güzelmiş. Bunların fiyatı, öbürüne bak bakayım.
Aa, yazmıyor.
Belki öbüründe yazar. Yazar illa ki ama yok.
Aa, hiçbirinde yazmıyor.
Bunlar demek ki daha fiyatlanmamış.
İnşallah bunda yazıyordur. Evet, bunda yazıyor, dört yüz.
Şunu gösterelim. Bak şunda belki yazar. dört yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı.
Ay bu ne kadar güzel.
Çok güzel. Baksana, harika vallahi.
Başka deseni var mı?
Bakalım var. Bak bir de şöyle zeytinli var. Şu şişeyi söyleyeyim size. iki yüz otuz dokuz lira. Tabii ki yüzde yetmiş indirim olacak. Şu tabakları söyleyeyim. Bak bunları da söylemeden olmaz. iki yüz dokuz lira. Bak şöyle. Gördün mü ne kadar güzeller.
Renkleri çok hoş.
Çok tatlı. Şunları söyleyelim. Şunları.
Rende.
Rende yirmi dört liraymış bunlar. Şunlar ne kadar bu?
bin yazıyor ama.
bin.
Hı hı, ikili.
Şöyle ikili. İkili bin.
Hı hı.
Tabii yüzde yetmişte indirim olacak. Şunları söyledim herhalde.
Aynen.
Şunları, bu sepetler üç yüz doksan dokuz liraymış. Bir de şunlara bakalım. Bak şunlar da güzelmiş ha. Bunları söyleme.
Aa, bunları hiçbir yerde görmedim ben.
Ben de ilk defa görüyorum. İlk defa böyle Madame Coco'da.
Ne yazıyor okuyamıyorum. dört yüz doksan dokuz.
Hı, göster. Bak onun bir de büyüğü var. Onu da gösterelim. Bunu okuyamadım.
beş yüz doksan dokuz.
Silik ya biraz.
yüz lira fark var yani.
Heh, bak şunların güzelliğine bak. Şu tepsileri de bulduk. Bunlar da beş yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle göstereyim size. Bunlar daha güzel. Hiç kaydırmıyor. Bunlardan aldık biz. Sizlerle de paylaşmıştık zaten. Şöyle çok güzel ürünler var.
E, bardak reyonuna geldik. Çay bardakları düz yüz dokuz, desenli yüz elli liraya düşmüş.
Hı hı. Onları da size söyleyelim baştan.
Bak şu model çok hoş.
dört yüz kırk dokuz liraymış bunun fiyatı. Tabii düşecek bu bak.
Hı hı.
Söylüyor zaten orada. yüz dokuz yüz kırk dokuz arası. Şuna bakalım.
Sadece o modelden mi var acaba? Şu mesela şu yok mu?
Tamam, ona da bakalım. Şurada var mı kutusunda?
Burada var mı? İnşallah vardır.
Şu değil mi? Bundan almıştık biz.
Hı hı. Onlar bayağı pratik oluyor çünkü.
Çok güzel oluyor onlar da.
Ama onlardan hiç bulunmuyor. Hiçbir şubede bulunmuyor.
Ama buraya numunesini koymuş. Niye kendisi yok?
Belki bitmiştir.
Bitti herhalde. Yok.
Şu altlara bakalım.
Yok ya.
Yok.
Neyse olanları göstereceğiz.
Tamam, şöyle olanları gösterelim.
Ondan olsaydı çok iyi olacaktı.
Şu çay tabağını gösterelim. Çay bardaklarını pardon.
İşte o yüz elli lira.
Hı, bu yüz elli.
Desenli ya.
Bunlar yüz elli mi?
Hı hı.
Desensiz dedikleri hangisi?
Şu.
Ha tamam.
Onlar da yüz on.
Bak bunlar güzelmiş ama.
Altılı.
Bunlardan alınabilir. Çok güzel.
Mesela bak şu yüz on.
Hı hı.
Şu yüz on.
Anladım.
Şu desenli yüz elli. Zaten başka da bir şey görünmüyor.
Başka da şurada şu, burada bunlar olanlar.
Fincanları var.
sekiz yüz doksan dokuz liraymış. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak.
İkili.
Bunları da bir gösterelim size. Şöyle modelini.
Çok güzelmiş boyutları.
Nasıl da sarmışlar. Sanki böyle. Ama çok tatlılar. Aynı şekilde şu çay bardaklarını size gösterelim. Modeller böyle. Fiyatına bakalım. Fiyat da beş yüz doksan kaç? beş yüz göremedim ya. Silik. beş yüz doksan dokuz mu?
Hı hı.
Hı. Öyle fiyatlar tabii ki inecek. Şöyle modeller böyle. Mavisi var onun. Şunlar var. Bir de şunlara bakalım. Bu da üç yüz otuz dokuz liraymış bu model. Şunu gösterelim size. Bak bunlar da güzel. Şekil olarak.
Yemek takımları da iki bin T L'ye düşmüş. Şöyle çeşitlerini size göstereyim.
Bak şöyle. Ne kadar güzel.
yirmi dört parça bu arada.
Çok güzel. Bak çok model var. Size gösterelim şöyle modellerini hızlıca. Bak. Şöyle daha fazla ürün, ürün göstermek istiyoruz. O yüzden acele ediyoruz. Bak şunlar da çok güzel. Şöyle bak göster. Bir de şu sadeler var. Dur şunu da göstereyim yakından. Karaca'nın tabaklarına benziyor. Işıl ışıl. Öyle söyleyeyim size. Güzel yani şeyleri, dokuları. Çelik tencereler var burada.
Bunların bak şöyle seti var. sekiz parça. Acaba fiyatı ne kadar?
Kutuda yazar da bakayım ben kutuyu şöyle çekeyim de göstereyim bulabilirsem kaç.
sekiz bin yazıyor. sekiz binin yüzde yetmiş düşecek. Yani ne kadar oluyor?
Aynen. sekiz binin yüzde yetmişi bilmiyorum vallahi, onu hesaplamak lazım.
Onu hesaplarsınız.
Güzel masa örtüleri var. Onları söyleyelim size. iki bin dört yüz kırk dokuz, iki bin dört yüz doksan dokuz yanlış olmasın.
<laughs> doksan dokuz.
Bak şöyle masada duruşu.
Bu zaten lüks koleksiyon diye geçiyor.
yüz altmışa iki yüz otuz. Bak ama ne kadar kaliteli. Öyle güzel durur ki şeyde, masada. Bu da bu daha fazla Allah'ım.
üç bin.
üç bin lira. Şöyle yüz altmışa üç yüz. Bu büyük bir de ölçüsü. Şu çok güzel. Harika. Şöyle göstereyim size. Şimdi biraz da şöyle uygunlarından gösterelim. yüz elliye iki yüz. Bu ne kadar? dokuz yüz doksan dokuz. Allah'ım uyu.
Yani üç yüze falan geliyor. yüzde yetmiş düşünce.
Tabii yüzde yetmişi düşecek ya, öyle düşünün. iki yüz doksan dokuz lira şu. Bu ne? yüz kırka yüze yüz kırk.
yüzde yüz kırk.
Yani ölçüleri öyle. Şunun yüzde yüz kırk. Bu ne kadarmış? Bu da üç yüz lira. Tabii yüzde yetmiş de inecek. Bunlarda da indirim var. Şöyle bu da güzelmiş. iki yüz doksan dokuz bunların hepsi. Şöyle şeylerini göstereyim ben size.
Hı hı, desenlerini göster. Çünkü fiyatlar aynı.
Desenlerini göster. Fiyatlar aynı. Şimdi boyuna ikide bir Söylemeyeyim. Bak şöyle. Şu farklı ama şunun fiyatını söyleyeyim. yüz kırka iki yüz. Bunun fiyatı da Allah'ım bunun da fiyatı yok.
Bunun da fiyatı yazmıyor.
Neyse bu şekilde yani model çok bak. Gördüğünüz. Dondurmalık bulduk. Bu da çok güzel. İkili sanırım.
Hı hı.
Şöyle fiyatına bakalım. Fiyat görüyor musun sen?
Yok.
Maalesef fiyat yok.
Şunda var mı acaba aynısı?
Ona bak.
Ha, bunda var üç yüz elli.
üç yüz elli. O, o mu yoksa o?
Aynısı işte.
Aynısı tamam üç yüz elli.
Orada farklı kutu.
Tamam tamam.
Aynısı yani, aynı ürün.
Aynı ürün aynı.
Şu var mesela, bu da üç yüz elli. Demek dondurmalıkların modeli değişse de ikili üç yüz elli, yani üç yüz elliden yüz yetmiş düşecek.
Aynen aynen.
Şu mesela pahalıdır ama dört parça var bunda.
O pahalıdır.
dört tane var.
Ona bakayım ben. Dur burası da dar biraz da.
Hı hı.
Ne yazıyor burada?
altı yüz yazıyor.
altı yüz. altı yüzün yüzde yetmişini çıkartın. Fiyat çıkarın.
Kupaların renklerine bittim.
Bayıldım. iki yüz yirmi dokuz lira. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak. Şöyle fazla da şöyle gösterelim. Şöyle çeşit çeşit. Şunu göstereyim bir de dur. Onun fiyatına da bir bakayım. Bu daha uygun. yüz doksan dokuz lira. Şöyle göster çeşitleri. Çok da güzel.
Şurada bir tane sürpriz fırsat var. Bu da Visko yastık üç yüz liraya düşmüş.
Ne güzel be. Bundan alınır bak ne kadar yumuşak. Visko. Şöyle.
Şöyle nevresim takımlarına geçelim. Tek kişilik altı yüz, çift kişilik sekiz yüze düşmüş.
Tamam. Fiyatlarını söyledik. Şimdi çok dar.
Burası ne kadar dar ya.
Dikkat et.
<laughs> Tamam.
Ha. Şöyle modellerini göstereyim. Şu tarafa mı gösterelim?
O tarafa daha rahat olsun.
Geçelim. Orada çünkü gösteremiyoruz.
Kamera açısı da daralıyor. O yüzden.
Bak ne kadar güzel şu.
Tek kişilik altı yüz, çift kişilik sekiz yüz ve renklerini çok beğendim yani ben bunların.
Bak şunu da göster. Bak şu yeşil.
Aa, ben bunu hiçbir yerde görmedim.
Çok güzel bu. Yeni yeni.
Şöyle alayım. Ay, alamıyorum.
Dur dur al. Al.
Ağır biraz da.
E, tabii bir sürü şey.
Bak.
Ağır. Ben tutayım dur. Kaliteli çünkü. Ağır. İnsanın kolu sallamıyor. iki yüze iki yüz yirmi. İki tane ölçü var. Bilmiyorum.
Nerede?
Şurada. iki yüz kırk, iki yüz altmış.
O şey çarşafın ölçüsü.
He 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 tamam çarşafın. Ama şu alınır. Çok güzel. Harika bir yatak örtüsü gördük. Bunu da size çekmeden duramadık. Harika bir ürün. Fiyatını da söyleyeceğiz şimdi size. Onun bak farklı rengi de var. Şöyle üstte. Şimdi fiyatına bakalım.
Şu mu?
İşte bu. Ne kadarmış bunun fiyatı? Yazıyor mu? Yanda manda yazar da. Seçili pikelerde e, tek kişilik altı yüz doksan dokuz, çift kişilik sekiz yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle şuna bayıldım ben. Şöyle gösterelim size renklerini. Bak şöyle modeli var.
Şu çok güzelmiş.
Hmm, çok tatlı rengi var. Bak şöyle maviş maviş. Şu da güzel bak. Şu altındaki var. Modeller bunlar. Şöyle yandan göster. Şurada bir tane var. Onu da ha, zaten o.
Pikeler tek kişilik üç yüz elli, çift kişilik dört yüz elliymiş.
Şöyle gösterelim.
Bak şunu da göstereyim. Bak.
Aa, o çok güzelmiş.
Bak şunu da gösterelim. Bak ne kadar güzel duruşu var. Şunu gösterelim. Pembiş pembiş. Dur. Resmim burada.
Bir de şöyle geçelim.
Bir de şu kırmızıyı gösterelim.
Hı.
Dur. Burada güzel renkler var. Dur gitme.
Evet değil mi? <laughs> Doğru.
Dur dur dur. Bak şuna bak. Şunlar ne kadar uygun. üç yüz elli liraya. Bak. Şuna bak şuna.
Bunun rengi
Bayıldım. En sevdiğim renk biliyor musun?
altındakine bak.
Oy, fuşya da var.
Fuşya var.
Dur. O fuşyayı da göstereyim. Bak böyle renklere bayılıyorum ben canlı.
Dur bak. Bir tane de lila var.
Nerede? Ha, dur çek.
Ay pardon.
Bak.
Ve fiyatlar bence bayağı uygun yani.
üç yüz elli liraya ne kaldı? Çok uygun. Lacivert var. Tek kişilikler zaten söyledik üç yüz elli, çift kişilikler dört yüz elli. Bundan uygunu yok. Şurada bir şeyler var.
Bunlar desenli.
Aha, şunu da gösterelim.
Bence şunlar daha güzel desensizler.
Düzler daha iyi bence ama tabii renkler, zevkler tartışılmaz.
<laughs>
Burada yedi bin lira fiyat var. yüz altmışa iki yüz otuz. Tabii bunu yüzde yetmiş inecek. O zaman fiyatı, gerçek fiyatı çıkacak. Bak şöyle. Bu ne kadarmış? Buna bakalım. Bu da altı bin.
altı bin.
Bak fiyatları değişiyor. Halısına göre. Bu ne? Çok halı var da. Gel bakayım şuradadır o. Burada da yok. Biz desenlerini gösterelim şöyle. Fiyatlarını bulursak. Şu, şu da güzelmiş bak.
Onun fiyatı var.
Bak ona.
dört bin.
dört bin.
Hı hı.
Bir de yüzde yetmiş inecek. Şu çok güzelmiş ya. Vallahi beğendim bunu. Dur fiyatları olan, olanları söyleyelim. Şu da var. dört bin. Bu da dört bin. Şu güzelmiş şu. Bu ne kadar? Ay, iki bin.
Ne yazıyor? yirmi beş bin.
Oo, yirmi beş bin. Güzel halı da belli oluyor.
Hı hı.
O kadar güzel ki. Tabii yüzde yetmişi de inecek. Şu. Şundan bizde var, almıştık. Fiyat yok. Dur şöyle bir gösterelim. Şu da güzelmiş. Bak. Bu ne kadar?
beş bin beş yüz mü yazıyor?
beş bin beş yüz.
Anlayamadım. sekiz bin beş yüz de olabilir.
sekiz bin beş yüz evet. Şöyle. Bu ne? dört bin şurada. Bunlar dört bin. yüzde yetmişi de inecek. Kaça geliyor? Bayağı uyguna geliyor onlar. Böyle. Ama fiyat yok.
sekseni üç yüzmüş ama fiyat yok evet.
Hmm, güzelmiş ama bak şöyle rengi de var. Bunda var mı acaba fiyat? Yok, bunlar yeni gelmiş ha. Fiyat yok, koymamışlar bunları. Şu ne? Burada var.
üç bin.
Şu üç bin ama çok güzel baksana, kaliteli. Şöyle bayağı güzel objeler var ama henüz fiyat koymamışlar. Biz gene size gösterelim. Bak şöyle pembesi var. Şöyle.
Bunda var iki yüz elli dokuz.
Tamam. Varsa sorun yok. Şunda var mı? Bazılarını koymamışlar. Bunda da yok. Ben neyi tutsam fiyat yok. Şöyle. Dur. Buldum bunda. iki yüz elli dokuz lira.
Aynı.
Aynısı evet. Oy, bu ne ya? Balık.
Bazılarında fiyat yok evet.
Şöyle balık var. Bakayım var mı? Ha.
Yok. Taslar var. Şöyle renklerini gösterelim size. Çok da güzeller. Bunlara fiyat koymamışlar, bilmiyorum. Olsa zaten söylerdik size. Şöyle modellerini gösterelim.
Yatak örtüleri var. Bunlar da bin yedi yüz elli liraymış.
Ama çok güzel. Baksana tiril tiril. Bunlar ne kadar güzel durur yatakta. Bak şöyle renklerine bakalım. Tabii yüzde yetmiş de inecek bu fiyata. Bu fiyatta olmayacak yani.
Güzel bir salata seti var. Bu da yedi parçaymış. Şu şekilde. Ay yok, bu şu. Kavanoz seti. Kase seti daha doğrusu. altı parçaymış. Fiyatı da bin üç yüz elli.
Bunlar da güzelmiş.
Küçüğünü koymamışlar da iki tane parçasını koymuşlar.
Tamam.
Şöyle bir tane salata seti var. Bu da yedi parça.
Bunun fiyatına bakalım. Dur bakayım. Kutu kutu da buradan çıkmaz ki.
Çıkmaz evet. Neyse.
Neyse zor yani onu çıkarmak. Ha, şöyle çıkar da. Bir sürü iş. Hah, çıktı. Ne kadar?
bin yirmi dokuz.
Tamam. Şunu söyleyeyim madem elimize aldık. Bu da altı yüz doksan dokuz liraymış. üç parça. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. üç tane mi var içinde?
Hı hı.
Bunun gibi üç tane var. Modelini gösterelim. Şunlar ne kadar ki? Yok bunda fiş şey.
Bak şu baharatlıklar da var ama bunun kutusu nerede acaba?
Hmm, bunun kutusu yok ki. Kutu olmadan söyleyeyim. Şu değil mi? Kutusunda yazıyor çünkü. Söyleyelim. Bunlar da altı yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Bunlar da üç adet. Bak bunlar da yeni çıkmış. Güzel bunlar da. Gördün mü? Üçlü.
Evet güzelmiş.
Güzel. yüzde yetmiş de indirim olacak. Bayağı inecek. Saklama kutuları var. Bayağı da uygun. Bak yüz altmış dokuz lira. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak mı acaba?
Olur.
O bayağı inecek.
İki parça bir de.
Bir de iki parça yüzde yetmiş indirim olacak. altmış değil yetmiş. Ben de yanlış söyledim. Hem de ikili bak. İçinde bir tane daha var. yüz altmış dokuz. Şöyle. Şu rengi de var. Bayağı uygun bunlar. Şunlar ne kadarmış? Şunlar da iki yüz dokuz lira. Bunlarda da yüzde yetmiş indirim olacak. Şunlara bakalım mı?
Ay. Hı. dört yüz.
dört yüz. Bir de şuna bakalım. iki yüz doksan dokuz. Bu ne? yüz kırk dokuz lira bu da.
yüz doksan dokuz.
Bu da yüz doksan dokuz. Bu şekilde. Şu sepet fiyat yok onda.
Bu da dört yüz.
Şuna da geçelim mi? Bakalım mı şuna? Şu neymiş? Bakalım. İnşallah fiyat bulurum. üç yüz doksan dokuz, yüzde yetmişte indirim olacak.
Hı hı.
Bayağı inecek. Yeni gelmiş arkadaşlar. yüz on dokuz lira. Bir de bu inecek. yüzde yetmiş bayağı bir uyguna gelecek. Kavanozları söyleyeyim. İnşallah fiyat bulurum. Ee, iki yüz doksan dokuz liraymış bunların fiyatları. Şöyle.
Bir de şunları söyleyelim bakalım. Elimizin altına geldi. Ne kadarmış bunlar? üç yüz doksan dokuz liraymış. altı yüz milimmiş. Şöyle yuvarlak. Bunların şöyle dikdörtgen şeklinde olan da var. Bunlar da aynı fiyat. üç yüz kırk dokuz. Bunlar beş yüz elli milimmiş. Bu şekil.
Şu bir sürahi var bak.
Ha, o da güzelmiş. Ne kadar o? Bakalım.
iki yüz yirmi dokuz.
İnecek tabii.
Hı hı, iyi.
yüzde yetmiş.
Şunlar da yüz dokuz. Aa, bunlar çok güzel cam. Bir de böyle baharatlı kaşığı da var.
Kaşığı da var.